Köpeğin yansıması. Bir zamanlar ormanda hırslı bir köpek yaşarmış. Asla azla yetinmez, hep elindekinden daha fazlasını istermiş. Arkadaşları en büyük zenginliğin elindekinin kıymetini bilmek olduğunu söylerlermiş. Köpek arkadaşlarına bunlar boş laflar diye karşılık verir, onlara hiç kulak asmazmış. Bir gün bulduğu bir parça kemiği sıkı sıkı tutarak evine doğru gidiyormuş. Yoluna minik bir ırmak çıkmış. Irmak minikmiş ama suyu deli gibi akıyormuş. Köpek ırmağın üzerindeki derme çatma köprüye çıkmış. Köprüde ilerlerken bir ara suya bakmış. Bir de ne görsün? Suyun içinde bir köpek. Ağzında bir kemikle ona bakmıyor mu? Aklı başından gitmiş. Suda gördüğü aslında sadece kendi yansımasıymış. Ama bunu anlamamış. Gördüğü köpeğin ağzındaki kemiği almak için kendi yansımasına saldırmış. Böyle yapınca da suya düşmesi kaçınılmaz olmuş. Boğulmaktan son anda kurtulmuş. Haydi bakalım, şimdi soruları yanıtlayalım. bir. Köpeğin arkadaşları ona ne söylüyor? A. Daha fazla çalışmalısın. B. Kendine bir kulübe yap. C. Elindekilerle yetinmesini bil. Evet, bunun cevabını bulabilmeniz çok kolay. Haydi bakalım, ikinci soruya geçelim. iki. Kulak asmak deyim. Bu bir deyim. Kulak asmak. Acaba kulağı çamaşır ipine mi asacağız? Hmm. Bu deyimi hangi anlama gelir? Kulak asmak deyimi hangi anlama gelir? Düşünelim bakalım. Hmm, kulağımı aldım, çamaşır ipine astım. Yok ya, öyle falan değil bu aslında. Kesmek, ı-ı. Öldürmek değil. Kulak öldürülür mü? Dinlemek, hı?
Evet, dinlemek anlamında. Aferin size. Köpek yansımasını nerede görür? A. Aynada. B. Avuç içinde. C. Suda. Evet, buna da çok kolay cevap verebileceğinizi düşünüyorum. Hemen dördüncü soruya atlıyorum. Köpeğin suda gördüğü neymiş? A. Yaprak. B. Kurbağa. C. Kendi yansıması. Evet, bildik. Cevabı bildik. Doğru. beş. Köpek kendi yansımasını görünce nasıl tepki veriyor? A. Kendini dikkatle inceliyor. B. Aklı başından gidiyor. C. Yansımasıyla konuşuyormuş. Eh, bir de çay kahve içseymiş bari. Şimdi doğru mu yanlış mı bölümüne geçelim. Köpek hep daha fazlasının peşindeymiş. Siz değerlendirebilirsiniz doğru veya yanlış olduğunu. iki. Köpek arkadaşlarına bunlar boş laflar diye karşılık vermiş. Bu da değerlendirebilirsiniz. Tabii birkaç defa metnimizi okumamız gerekiyor. Köpek kemiği suya düşürüyormuş. Bakalım yine kendiniz yapabilir misiniz bunu da? Çünkü çok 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 kolay. Kendi gölgesiyle kavga eden kaybeder. Beşinci soru. Irmağın akıntısı zayıftır. Beşinci soruya da cevap verdik. Şimdi herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.